Enerji, devletlerin sürdürülebilir büyüme ve kalkınmalarının devamlılığı için vazgeçilmez bir unsurdur. Bu sebeple İran Vekaletler Savaşı çerçevesinde Hürmüz Boğazı'nın kapatılması tehlikesi küresel enerji denklemini toptan alt üst edecek gibi gözükmekte. Hürmüz Boğazı'nın kapatılması enerji tedariki, enerjigüvenliği, devletlerin enerji bağımsızlığı ve devletlerin enerji bağlamda ulusal ve uluslararası güvenliklerini sağlayabilmeleri için hayati risk taşımakta. Enerji bir de devletlerin büyümelerinde enerji yoğun sektörler vardır. Bu enerji yoğun sektörler özellikle şişe, plastik, cam, kağıt, tekstil, araba sanayi, ulaştırma sektörü gibi birçok sektör enerji yoğun sektörleridir. Silah sanayi, askeri teknolojilerin üretimi, tankların, tüfeklerin, top mermilerinin üretimi de enerji yoğun sektörlerdir. Bu sektörler çok fazla enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu sebeple Hürmüz Boğazı'nın kapatılması dünyada çok büyük bir ekonomik krize ve petrol fiyatlarının aşırı yükselmesine sebebiyet verecektir. Hürmüz Boğazı'na tekrar dönecek olursak Basra Körfezi ile Umman Denizi'ni, yani Basra Körfezi ile Hint Okyanusu'nu birbirine bağlayan yaklaşık olarak 40 kilometre genişliğinde bir boğazdır. Buradan İran, Irak, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın, Katar'ın petrol ve doğalgaz rezervleri özellikle Asya Pasifik bölgesine doğru, yani Çin, Hindistan, Malezya, Japonya, Endonezya gibi ülkelere akmaktadır. Aynı zamanda batıya da gitmektedir. Hürmüz Boğazı'ndan 2024 yılı verilerine göre dünyada deniz yoluyla taşınan petrolün yaklaşık olarak %30'u Hürmüz Boğazı'ndan taşınmıştır. Doğalgazın ise, yani LNG'nin ise yaklaşık %20'si Hürmüz Boğazı'ndan taşınmıştır. Yani 2024 yılında yaklaşık 20 milyon varil petrol taşınmıştır. 2290 milyon metreküpte sıkıştırılmış doğalgaz taşınmıştır. Yani dünyanın günlük toplam üretim ve tüketim petrol miktarı 100 milyon varil ise bunun %20'si Hürmüz Boğazı'ndan geçmiştir. Bu sebeple İran'ın veya başka bir devletin çeşitli sabotaj yöntemiyle Hürmüz Boğazı'na düzenleyebileceği bir saldırı petrol fiyatlarını aşırı derecede yükseltir. Yani petrol fiyatları belki de 150, 130 dolarları geçer, 200 dolarlara kadar yaklaşabilme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Diğer taraftan Türkiye'nin tabii olarak enerji ithalat giderlerini arttırır. Örneğin 2022 yılında Türkiye'nin enerji ithalat faturası 97,1 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. 2023 yılında 69,1 milyar dolar, 2024 yılında ise 65,6 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir.
İran parlamentosu Hürmüz Boğazı'nın kapatılması yönünde bir karar aldı. Fakat bu kararın gerçekleşebilmesi için, icra edilebilmesi için Ulusal Güvenlik Konseyi'nin onayı gerekli. Yani İran dini lideri Hamaney'in onayı gerekmektedir. Tabii benim düşünceme göre Hürmüz Boğazı'na İran'ın bir saldırı düzenleyebilmesi için Rusya ve İran'la istişare etmesi lazım. Rusya ve İran'la istişare ettikten sonra ancak İran bu saldırıyı düzenleyebilir. Fakat en son kertede İran'ın canına tak dediğinde İran tabii olarak bu saldırıyı düzenleyecektir diye düşünmekteyim. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Türkiye İran'dan yıllık 10 milyar metreküp doğalgaz ithal etmekte. Aynı zamanda Türkmenistan doğalgazı da İran üzerinden gelmekte. Yaklaşık olarak 3-4 milyar metreküplük bir doğalgaz İran toprakları üzerinden Türkmen gazı Türkiye'ye akmakta. Türkiye tabii olarak bunu farklı alternatiflerle ikame edebilecek kapasitede. Ama şuna da dikkat çekmek istiyorum. Yaklaşık olarak dünyadaki özel sektörün petrol stoku olası bir kriz, olası bir savaş çıktığında 7 gün dayanabilecek kapasiteye sahiptir. NATO'nun toplam petrol stoku olası bir kriz veya topyekün bir savaş çıktığında yaklaşık olarak bir ay dayanabilecek bir kapasiteye sahiptir. Bu sebeple Hürmüz Boğazı'nın kapatılması dünyada petrol fiyatlarını aşırı derecede yükseltecektir, enflasyonu arttıracaktır ve bu tabii olarak insanların kullanmış oldukları arabalarda dizel fiyatlarının ve benzin fiyatlarının yükselişini beraberinde getirecektir. Bu bağlamda ben şunu düşünmekteyim. Olası bir Hürmüz Boğazı'na saldırı düzenlendiğinde bu tabii olarak elektrikli araçlara olan talebi arttıracaktır. Bu bağlamda Tesla ve Çin'in çeşitli elektrikli araçlarına dünyada talep artacaktır. Yenilenebilir enerji kaynaklarının bu yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik yatırımları daha da hızlandıracaktır. Son olarak şuna dikkat çekmek istiyorum. Bir ülkenin enerji bağımsızlığını daha fazla garantiye alabilmesi için, enerji güvenliğini daha yüksek oranlara çıkartabilmesi için tüketilen enerji tabii olarak her zaman söylediğim gibi güvenli kaynaklardan, güvenli güzergahlardan sürdürülebilir bir şekilde makul fiyata yerli ve milli teknolojilerle öz topraklardan, öz kaynaklardan üretilmesi gerekir diye düşünmekteyim. Bu bağlamda petrol fiyatlarının yükselişi elektrikli araçlara olan talebi arttıracak diye düşünmekteyim.